Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beni biliyorsunuz zaten, ben şeyim yani benim adım Poyraz Efe Sarısu. Şimdi arkadaşlar Poyraz Sarısu kanalından ben Poyraz. Bugün sizlerle Philip Diving oynayacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Yani oyunumuz böyle bir şey. Yani oyunumuz. Bekliyoruz yani. Umarım çok ses çıkmaz. Böyle bir oyun yani. Ben ilkini yanlış yaptım. Bu seri olacak. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Poyraz Sarısu. Yani beni biliyorsunuz. Ben bilgisayardan da videolar çekiyorum. Bu hesabı diye ben başka daha telefonla video çekemiyorum diye yapamıyorum. Hepsini de yanlış yaptım ya. Evet, bunu yaptım. Ben de ters takla almış bulunmaktayım. Şimdi başlayalım. Zaten başlamışım. Aşağı aşağı. Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Hemen atlayalım. Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi atladık. Oo, çok güzel. Zıpla. Round 2'deyiz. Allah. Bunu da kaybettim işte. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Telefonda da bir sürü oyun var yani. Size bir sürüsünü tanıtmaya çalışacağım. Yeni oyunlar da yükleyeceğim yani. Olmuyor ya hiçbire. Arkadaşlar video geçince ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle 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 atla. Fuck. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.